Aşk kalbi olanlar içindir. Korkaktır. Bir güvercin kadar kalp taşıyanlar zira incedir. Umutulanlardır. Kırılan kanat. Sanki zehir sözleri karıştığı kan sudan daha derindir. Ah Rant. Ateşim var kardeşim. Seninle zengin. Ben seninle bir daha kırılıncaya kadar kalbim. Ben turnalar semahında, sen güvercin dansında, maviler cemine nefes olacaktık, düş bu ya. Aslında ne Türküz, ne Kürdüz, ne Ermeniyiz, öyle bir babamız var ki Rahat, hepimiz yetimiz. Kırılmamış bir nar gibi kalbimiz kırık, yetimiz.